Merhaba arkadaşlar, kümeler test 2'ye başlayalım birinci sorudan. A kümesi verilmiş, verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi elemanı 4'tür diyor. 1, 2, 3, 4. 4 tane elemanı vardır. Elemanı ise aynen bulunması lazım. A kümede aynen bulunduğu için doğrudur. Alt kümesi ise süsü sildiğim zaman eleman olarak bulunması lazım. D ve C eleman olarak olmadığı için olmaz. Alt kümesi süsü sildiğim zaman eleman olarak bulunması lazım. Süslü DC eleman olarak olduğu için doğrudur. Yani 1, 2, 4 E şıkkı gelmelidir. Geçtim ikinci soruma. Aşağıdaki verilenlerden hangisi boş küme değildir? Şimdi negatif asal sayılar. Asal sayılar 2'den başlar arkadaşlarım ve pozitiftir. Negatif olmaz. O yüzden boş kümedir. Karesi sıfırdan küçük olan sayılar. Bir sayının karesi sıfırdan küçük olamaz. O yüzden de boş kümedir. Tek ve çift sayılar. 1, 3, 5 diye gider. 0, 2, 4, 6 diye gider. Hiçbir zaman kesişim olmaz. Boş kümedir. 3 basamaklı asal sayılar. 101 vardır, 103 vardır vesaire ama boş küme değildir. O yüzden cevap D şıkkıdır. Yine de E şıkkını inceleyelim. 5 tane pozitif tam sayısı bulunan rakamlar. Şimdi arkadaşlarım 5 tane olması için x üzeri 4 gibi bir ifade olması lazım. Mesela en küçük buraya 1 versem 1 üzeri 4'ten zaten 1 olamaz. Buraya asal vermem lazım. 2 üzeri 4'ten 16 gelir. 16 da bir rakam değildir. O yüzden burası da boş kümedir. Yani cevabımız D şıkkı gelmelidir. Geçtim 3. soruma. Kümesin alt kümelerinden kaç tanesinde yalnızca tek sayılar bulunur? 1, 3, 5, 7. 4 tane elemanla yazılabilecek alt küme sayısı 2 üzeri 4'ten 16'dır. Ama yalnızca tek sayı bulunacak. Bu 16'nın içinde boş küme de vardır. Çünkü boş küme her kümenin alt kümesidir. O yüzden her birinin tek sayı bulunması için kümemde boş kümeyi çıkartıyorum. Şöyle yazalım. Boş kümeyi çıkarttığımız zaman demek ki 15 kümede yalnızca tek sayılar bulunur. Geçtim dördüncü soruma. Boş kümeden farklı A ve B kümeleri için SA bölü 3, SB bölü 2, A kesişim B 4 ise A birleşim B'nin eleman sayısı olamaz. A birleşim B'nin eleman sayısı SA artı SB eksi A kesişim B şeklindedir. Buraya K dersem B'miz 2K'dır, A'mız da 3K'dır. Yerine yazdığım zaman 3K artı 2K kesişimde 4'tür. Buradan da 5K eksi 4 gelmesi gerekir. Şimdi A birleşim B'nin eleman sayısı olamaz diyor. Eksi 4 karşı tarafa artı 4 diye geçer. Şöyle. Yani şıkları 4 ile topladığım zaman 5'in katı olması lazım. 4 ile topladım 5'in katıdır. 4 ile topladım 5'in katıdır. 4 ile topladık 5'in katıdır. 4 ile topladık 25 5'in katı. Ama 4 ile topladığım zaman 29 5'in katı olamaz. Eleman sayısı da bölülü gelemez. Geçtim 5. soruma. A kesişim B'nin eleman sayısı. Şimdi arkadaşlarım A küçüktür X küçüktür B olsun. C küçüktür X küçüktür D. Kesişimi bulmak için buranın maksimumu alınır, buranın minimumu. Burada sorulmamış ama birleşimi bulmak için de minimuma maksimum alınır iki tane değerde. Şimdi burada da kesişim istediğine göre buranın maksimumu alınır 19, buranın da minimumu alınır. Zaten aynı olduğu için 90. Hem 3'ün katı hem 5'in katı 15'in katı olması lazım. 19 X'e 15K dersem şöyle hemen birine yazalım 90'dır. 19 bölü 15 burası K, burası da 90 bölü 15 elde edilir. Yaklaşık bir küsür bir şeydir. Burası da K'dır. Buradan da 6 elde ettik. K ne kadar değer alır ise 15K'da o kadar değer alır. K 2 alır, 3 alır, 4 alır ve 5 alır. K 4 tane değer alırsa 15K yani X de o kadar değer alır. Kesişiminin eleman sayısı buradan da 4 gelmesi gerekir. Geçtim 6. soruma. A kümesinin iki elemanlı alt kümelerinden herhangi birinin elemanlarının sayı değerlerinin çarpımı yine A kümesinin elemanı ise bu kümeye karakuş kümesi denir. O zaman arkadaşlarım 1'e 2'dir. Sonra 1'e 3'tür. Bakın çarpımı 3 elemanı var. 1'e 4'tür. 1'e şöyle 1'e 5'tir. 1'e 6'dır. 1'e 7'dir ve 1'e 8'dir. 8 de var, 7 de var. Sonra 2'ye 3, 6 kümede var. 2'ye 4, 8 kümede var. Diğerlerinin çarpımı kümede olmaz. Topladığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane o zaman karaküş kümesi vardır. Geçtim hemen şöyle 7. soruma. E evrensel küme olmak üzere evrensel kümenin eleman sayısı kaçtır? Eksi A'nın değili karşı tarafa gönderelim. SA artı SA'nın değili eşittir 15. Bakın bir küme çizersem şöyle burası evrensel. Burası A, şöyle taradığım yerde A'nın değilidir. A ile A'nın değilinin toplamı bize evrenseli verir. Zaten buranın toplamı 15 ise evrenselde 15 gelmesi gerekir.
Geçtim 8. soruma. Boştan farklı A ve B kümeleri için A kümesinin eleman sayısı nedir? Şöyle hemen bir küme çizeyim. Buraya A, buraya B dersem. Şimdi kesişime X dersem burası X. Burası ne gelir? 2x gelir. B eksi A demektir. Burası da A eksi B demektir. O da 2x'tir. Birleşim üçünün toplamıdır. 5x eşittir 40 ise bakın birleşimi 40 vermiş. X eşittir 8 gelir. A kümesinin eleman sayısını soruyor. O da 3x idi. 3 kere 8'den de 24 cevabını elde ederim. Geçtim 9. soruma. Sakaryaspor futbol takımı için özel olarak 1200 tane forma tasarlanmıştır. Bu formaların renkleri sadece siyah, sadece yeşil ve hem siyah hem yeşil 3 çeşit bu formalardan. Siyah renk bulunan forma sayısı 700, yeşil renk bulunan forma sayısı 600. Hem yeşil renk hem de siyah renk bulunan forma sayısı. Şimdi arkadaşlarım şöyle yaparsam. Burası siyah, burası yeşil olsun. Siyah renk bulunan tamamı 700 ise toplam forma sayısı 1200. Buraya da 500 kalır. Yeşil forma sayısı 600'dü. Şöyle. Buranın tamamının 600 olması için 500'ü buradaysa kesişime 100 kalır. 700'den 100'ü çıkartırsam hatta burası 600 kalır. Kesişimi soruyor bize. O da 100 gelmesi gerekir. Veya diğer bir yol. A birleşim B'nin kuralı. SA artı SB eksi A kesişim B'dir. Burası 1200. Burası 700. Burası 600. Bu da eksi x olsun. X'i de yine buradan 100 cevabını elde edersiniz. Geçtik 10. sorumuza. A kartezyen B ve B kartezyen C verilmiş. A kartezyen C'nin eleman sayısı. Şimdi birinciye yazılan X'tir, ikinciye yazılan Y'dir. A'lar ve B'ler var. Demek ki A kümesinin elemanları A ve B'dir. Geldim B kümesinin elemanlarına. 1, 2, 1, 2. O zaman B kümesinin elemanları 1 ve 2'dir. C kümesinin elemanları zaten bakın B kümesi burada yine 1, 2 olduğunu görüyoruz. C kümesi nedir? P'dir. Şöyle yazalım. R'dir ve T'dir. P, R, T'dir. A kartezyen C'nin eleman sayısı. Kartezyenin solundaki küme ile sağındaki kümenin eleman sayılarının çarpımıdır. A'nın eleman sayısı 2, C'nin eleman sayısı 3'tür. Çarptığım zaman da 6 cevabını elde ederim. Geçtim 11. soruma. A kartezyen B'nin eleman sayılarının çarpımı. Soldaki kümenin eleman sayısı ile sağdaki kümenin eleman sayısının çarpımıdır. Tam sayıysa 2 olur, 3 olur, 4 olur. A'nın eleman sayısı 3'tür. B'nin eleman sayısı 4, 5, 6, 7 ve 8 olur. 5 tane olur. Çarptığım zaman da 15 değerini elde ederiz.
Geçtim 12. soruma. Forvet'te Tarık, Murat, İhsan, Serhat var. Defansta Kemal, Nihat, Yasin. Bir futbol takımını antrenör takımına transfer etmek istediği futbolcuları mevkilerine göre yukarıdaki gibi listelemiştir. Daha sonra yönetime 5 futbolcunun adının yer aldığı listeler sunmuştur. Bu listelerin kaç tanesinde Tarık bulunur, Kemal bulunmaz diyor. Şimdi bakın 5 tane çizgi çekiyorum. Tarık bulunacağı için yazıyorum. Kemal bulunmayacağı için yazmıyorum. Bulunsa da bulunmasa da artık kümeme bir daha onları seçemem. Geride bakın toplamda 5 tane kişim ama 4 tane boşluğum kaldı. 5'in dörtlüsüdür. 5'in dörtlüsü de 5'ten 4'ü çıkartırsak 5'in birlisine eşittir. Bir sayının birlisi de kendisidir. O yüzden de buradan da 5 cevabı elde edilir.